Merhaba, ben Profesör Doktor Yonca Aydın Akova. Bugün sizlerle EDOF göz içi lenslerin özelliklerini paylaşmak istiyorum. EDOF göz içi lensler ya da diğer ismiyle genişletilmiş odaklı göz içi lensler, premium göz içi lensler grubunda önemli bir grubu oluşturuyor. Özellikleri uzak ve orta mesafe arasında kesintisiz görmeyi sağlaması. Bu nedenle kişinin hem uzağı hem de orta mesafeyi net görmesini sağlıyorlar. Ee, yakın içinde ufak bir gözlük ihtiyacı olabiliyor. Bu lenslerin gözünüze uygun olup olmadığını değerlendirmek için öncelikle göz muayenesi olmanız gerekiyor. Bu muayenede göz yüzeyi, göz kuruluğu var mı, kornea yapınız nasıl, retina yapınız nasıl, göz içi mercek ölçümünüz bu lens yapısı için uygun mu, gözün açıları nasıl değerlendirmek gerekiyor. Göz yapınıza uygunsa bu lensler sizin için önemli bir avantaj oluşturabiliyorlar. E, Göz yapınızda baktığımız özelliklerin yanı sıra e, astigmatınız varsa onu düzeltmek gerekebiliyor. Bu değerlendirmeden sonra e, göz, göz merceğinin özelliklerini de doktorunuzla görüşmenizde yarar var. E, Bu mercekler uzakta ve orta mesafede kesintisiz görmeyi sağlarken içerisinde halka yapısı içermiyor. Bu nedenle de halo, glare dediğimiz yansımalar bu merceklerde çok daha az. Bunun yanı sıra ışıklarda kontrast duyarlılığı azalmasını da çok daha az görüyoruz. Buna karşın üç odaklı merceklerde sağlanan yakın görme biraz daha az. Yakında ufak bir gözlük ihtiyacı olabiliyor. Son gelişen merceklerle bu yakındaki gözlük ihtiyacı da daha da azalmış durumda. Ama yine de biz hastalarımıza yakında ufak bir gözlük kullanımı gerekebilir diyoruz. E, Gözyaşı kalitesi, e, korneanın yapısı, e, glokom varlığı, retinada problem oluşu, ileri derecede diyabet oluşu bu lenslerle ilgili durumu değiştirebilir. Bu nedenle ayrıntılı bir göz muayenesi sonucunda bu lenslerin size uygun olup olmadığına karar vermek gerekiyor. Ee, bu, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.